Uzun zamandır video çekmiyorduk. Hazır ki böyle kameramı açtım. Size uyku öncesi güzel bir cilt bakım videosu yapmak istiyorum. Önce Bioxcin markasının akne meyilli ciltler için geliştirdiği bu kocaman yüz temizleme jeliyle yüzümü yıkayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi sadece bu kadar kaldı. Özellikle regli dönemimize yakın zamanlarda ben bu yüz temizleyiciyi çok seviyorum. Tam böyle sebum dengeleyici. Cosrx markasının seramik mistini kullanacağım. O kadar güzel nemlendiriyor ki cildi böyle bebek gibi yapıyor. Sebibebi'nin markası Soft Lion Whitening Complex uygulayacağım. İçerisinde arbutin, niacinamide, kojik asit, tranexamic asit, laktik asit, böyle beyazlatıcı, leke karşıtı bir bakım olacak. Seramik mist sonrasında da ayrıca çok güzel bir ikili oluyor bence. Bioxcin markasına yine retinol, kafein ve hyaluronik asit içeren bu üçlü olan göz kremini uygulayacağım. Böyle metal başlıkta bir göz kremi. Çok güzel, çok seviyorum. Ardından bir bariyer onarıcı kremi benim tam olarak işimi görür. Ben Keyland'den almıştım. Derma Factory markasının. Bitti. Bu koca kremi de bitirdim gerçekten. Helal olsun bana. Mükemmel bir cilt bakımı oldu.